Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenler. Herkese sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Geçen gün karşılaştım, pazar günü karşılaştım. Yabancı turist kafilesini anlatıyordum sevgili dinleyicilere. Ee, emekli hepsi. Ee, peki ne kadardır tatildesiniz dedim. Direkt gelmişler. Ee, bu Dağlık Karabağ tarafından geçmişler. Bir Yunanistan'a uğramışlar ama e, hoşlarına gitmemiş Yunanistan. Nedense adalarına gitseydiniz dedim. Sonra gideceğiz, Ege'den geçeceğiz dediler. Öyle güzel planlarını yapmışlar ki inanılmaz Uğur Bey. Ee, on gündür İstanbul'dalar, bir türlü terk edemiyorlar. Bitiremediler çünkü İstanbul'u. Ee, yakında böyle e, geçecekler kıyıdan kıyıdan ta Akdeniz'e kadar, Kaş'a kadar gideceklermiş. Ege'den ama bir Yunan adaları yapıp geri dönüp öyle devam edecekler Akdeniz'e. Yani insanların, emeklilerin,
Yani arkadaşlarının bu tarafta herhangi bir sorunu olursa e, turist arkadaşlarının benim de telefonumu vermeyi unutma, eve de bekleriz Hakan.
vallahi çok kalabalıklar Uğur Bey.
E ne yapalım yani e, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Biz de ona göre bir servis yaparız.
<laughs> Şeyler yani ya ne güzel emekliler, ne güzel yaşıyorlar. Erkenden emekli oluyorlar. İnanılmaz e, paralar tabii alıyorlar. Uzun bir süre.
Bizimkiler de ne emekli olabiliyorlar doğru dürüst, ne doğru dürüst memur olabiliyorlar, değil mi?
Evet. Zaten e, emekli olmadan birkaç işte çalışıyorlardı. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam etmek zorundalar.
Aa, sevgili Hakan, Allah'tan e, cennete benzer bir yurtta yaşıyoruz da emeklerimiz hiç olmazsa kıyıda köşede bulunan üç beş kuruşta ya da bir akraba arkadaş ziyareti vesilesiyle e, ülkemizin o cennet kıyılarını dolaşmak, görmek ve tatil yapma e, fırsatını bulabiliyorlar. Tabii nasıl bulabiliyorlarsa orası da Allah kerim.
Evet.
Bir emeklinin içinde bulunduğu koşullar ortada. Ee, yani ev kirasını ama eğer evi yoksa yetiştirsin. Ayrıca doğru dürüst çalışan bir memurun kazancıyla, aylık geliriyle, hele çocukları var ve okutuyorsa ev bark sahibi olması e, hayal bile edilemez. Hadi diyelim ki e, bir evi barkı oldu ama çocuğun üniversite e, masrafları mı, eğitim masrafları mı, işte bakkala çakkala olan borçlar mı, et almış başını gidiyor. Hele şimdi Ramazan geliyor.
Evet, evet.
Ramazan dolayısıyla piyasada e, işte bir hareketlenme gözleniyor. E, fiyat üstüne fiyat koyuyor bazı uyanıklar, e, Ramazan zammı yapıyorlar. Dolayısıyla e, bizim emeklinin e, hali e, hali pürmelal yani.
Maalesef öyle görünüyor. Yani Bir de öyle güzel e, ellerindeki haritalarla kendileri gelmişler. Hiç rehberiniz yok mu dedim. Yok. Rehberleri yok ama Uğur Bey düşünsenize Gümüşdere köyüne gelmişler. Benim de en sevdiğim yerler orası. Biz, benim arka mahalle olduğu için Gümüşdere köyü Kemerburgaz'da. Canım sıkıldım, oralara giderim, sahilde otururum. Ee, oralara kadar gelmişler ellerindeki haritalarla. Rehbersiz.
Bir de sen Yunan adaları falan diyorsun da Yunan adalarının da o eski albenisi kalmamış. Gidenler anlatıyorlar. Ee, burada dinliyoruz. Mesela Çeşme'ye en yakın olan Sakız Adası'na hafta sonu giden e, bazı kişilerle konuştum.
Hı hı.
Garsona bir euro bahşiş vermiş. E, garson ondan sonraki hizmeti neredeyse havada takla atarak <laughs> vermeye başlamış. <laughs> Önce inanamamış. Bana mı verdiniz bunu demiş. Yani size hiç bahşiş verilmez mi? Verilirdi ama eskidendi demiş.
<laughs> Hesap zannetmemiş iyi ki.
Yani Yunanistan çok fena e, kıvranıyor sevgili Hakan. Onun dışında İtalya ciddi e, kriz içinde. İtalya Yunanistan'a da benzemez. Yunanistan sonuçta sırtını turizme dayamış, işte armatör gelirleriyle falan idare edebilen, dışarıdaki lobileriyle de e, işte dünyada istediği politikaları kabul ettirebilen bir ülke e, konumunda, nüfusu da çok az. Ama İtalya öyle değil. İtalya üreten, özellikle sanayi malları üreten, hatta uçak bile üretebilen son derece önemli bir ülke. İtalya'nın ekonomik krize sürüklenmesi, hele e, borçlarının gayri safi milli hasılanın bile üzerine çıkmış olması e, gerçekten çok düşündürücü ve orada yap- e, yaşanabilecek bir depremin e, tsunamileri e, bütün Avrupa'yı e, sarsar. Bütün Avrupa'yı sarsar. Tabii Türkiye'de bundan fevkalade etkilenir. Allah'tan Yunanistan'da e, işte Hillary Clinton'ın ziyaretinde de söylediği gibi desteğimiz sürecek. Çünkü Yunanistan'ın lobisi gerçekten çok güçlü. Ee, Yunanistan'a her türlü ekonomik yardım yapılır ve hiçbir ülke batmayacağı ve haritadan silinmeyeceği için Yunanistan'da kör topal da olsa bundan sonraki e, hayatına devam eder e, ve e, belini doğrultabilir. Belini doğrultabilir. Yunanistan'ın e, yaşayabileceği e, bir felaket Türkiye'de mutlaka ve mutlaka çok ağır bir şekilde yansır. Zaten e, doların tırmanması, altının alıp başını gitmesi, bütün bu tehlike sinyallerinin e, finans dünyasına yansıyan e, somut e, göstergeleri.
Evet. Şimdi tabii Yunanistan deyince ben direkt e, buradan Kıbrıs Rum kesimine geçmek istiyorum. Orada Türk tarafından elektrik e, satın alınıyor. E, fakat adanın güneyi karışmış durumda.
Evet.
Hatta kiliseden başpiskopos e, halka sakın Türk elektriği kullanmayın. Türk elektriğiyle aydınlanmak yerine fener kullanmayı tercih ederim ben. Haramdır deyip değil mi?
E, yobaz, yobaz. İşte yobaz her tarafta var sevgili Hakan. Her dinde var maalesef yobazlar ya da e, Dini e, duygularını insanların sömürerek konumlarını daha güçlendirmeye çalışanlar hemen her dinde mutlaka var. Fanatikler de var. E, yani elektriğin tıpkı parada olduğu gibi dini imanı olur mu? Elektrik. <laughs> Yani çok komik bir şey. Çok, gerçekten çok komik bir şey. Ama metazori kullanacaklar. Çünkü e, zor durumda. Tarzan zor durumda yani.
Evet. Bugün Başbakan galiba adaya gidiyor. E, fakat zannedersem orada bir sendika protesto için Başbakanın uçağının ineceği saatlerde Ercan e, havaalanında greve gideceklermiş. E, böyle de bir.
Vallahi Başbakan çok sert mesajlar verebilir oradan. Hem e, bu tür e, eylemleri yapanlara, hem e, Avrupa Birliği'ne, hem Rum kesimine e, çok ciddi, çok sert mesajlar verebilir. E, çünkü Türkiye'nin gerçekten bu Avrupa Birliği hikayesi artık yılan hikayesine döndü. E, yani ne olacaksa olsun noktasına gelindiğini e, tahmin ediyorum. İnceldiği yerden kopar e, şeklinde bir düşünce hakim şu anda Türk tarafına, hükümete.
Evet. Aziz millet, Aziz Yıldırım.
Ama bu Avrupa Birliği için kötü olur, onu da söyleyeyim sevgili Hakan. Çünkü Avrupa Birliği'nin gövde ülkesi Türkiye ve bütün e, enerji yollarına, dünyanın enerji rezervlerine giden yollar e, Türkiye'den geçiyor. Türkiye'nin güvenli olması, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile entegrasyon içinde olması, o gövde ülkesinin dimdik durması Avrupa Birliği için de çok büyük bir güvencedir. E, bunu e, defalarca söyledik e, ama zannediyorum ki e, Avrupa Birliği'nin içinde bulunduğu zor koşullar, ekonomik sıkıntılar e, ve işte iflas korkuları, ülkelerin iflas edebileceği korkuları, batık paralar, özellikle Almanya'nın e, batık paraları, İngiltere'de e, şu anda sıkıntıda, e, Avrupa Birliği'nin de sonunun geldiği sinyallerini veriyor.
Evet. Şimdi e,
Sevgili Yılmaz Özdil başlıyor yarın yazılarına. Onu da duyuralım sevgili e, dinleyenlerimize.
ben de az önce
Özlem bitiyor, Özdil geliyor diyelim.
evet. Federasyon ne karar alacak?
Hakikaten çok özlemişiz. Yani Hürriyet Gazetesi'ni açtığımda e, böyle <laughs> o Yılmaz'ın yazısının köşesinin bulunduğu yere her gün bakmak, yazmayacağını bildiğim halde her gün bakmak, acaba bir şey var mı, bir şey çıkabilir mi, bir şey bulabilir miyim, bir sürpriz olabilir mi e, şeklindeki duygular e, Yılmaz'ın e, ne kadar özlendiğini gösteriyor. Hakikaten tekrar tekrar hoş geldin sevgili Yılmaz. Bekliyoruz o güzel yazıları merakla, heyecanla, zevkle buradan da duyuracağız.
Evet. Federasyon ne karar alacak? Şikeci İmam, üç korner bir beygir, Keriz Feneri, sürpriz bakan adayım, C H P'den tükürük köftesi tarifi, Başbakanı Altın Kemer, Ali Taran'la Neco'nun kızı, Pampiş, özellik, şehitler, hepsi yarın diye bugün selamun aleyküm diye bir başlık var orada.
Ben hep şunu düşündüm Uğur Bey, şimdi söyleyebilirim, itiraf edebilirim. Yılmaz Özdil tatile, yani yazılarıyla birlikte tatile çıktığında o köşeye, yani bir köşe yazarı olsam başka gazetede parası neyse veririm, yazımı reklam gibi ilan ettiririm orada.
<laughs> Yani o zaman o zaman o zaman Yılmaz'ın Yılmaz'ın aldığı paralar e, tamamen gidebileceği gibi üstte de borçlanması gerekir.
Güzel değil mi? <laughs> Yani Yılmaz Özdil madem tatilde abim, orayı reklam için kaça ayırıyorsunuz diye sorarım Hürriyet'e. Şu kadar. Al abi iki mislini veriyorum. Ben başka gazetede bir köşe yazarıyım. Yazılarım okunmuyor. Orada çıkarın yazımı. Reklam gibi. <laughs> Baktık olmuyor.
Ya da Yılmaz severlerin sponsorluk yapması e, lazım. Yılmaz'la ilgili oraya her gün bir e, şey değil mi?
Evet. <laughs>
İlan, duyuru. Ama bence boş kalması, e, kısa sürede olsa boş kalması e, özlemi giderek e, doruğa çıkartacağı için o da bir nevi iletişim e, taktiği olabilir gazete yönetimi açısından.
Evet.
Tabii biz hep böyle tatilden falan konuşurken emeklerin tatili, Yılmaz Özdil'in tatili, benim Çeşme haberlerim. E, lafı sana getireceğiz ama e, yani üzülürsün falan diye e, bir türlü e, kafamdan geçenleri söyleyemiyorum. Tatil senin de hakkın tabii sevgili Hakan.
Evet. Ben niye üzül...
Senin yani memurlardan, memurların içinde bulunduğu zor durumlardan falan bahsederken biraz da üstü örtülü bir şekilde e, senin de konumunu e, değerlendirmiş oluyorum. Bunu unutma.
Çok teşekkür ediyorum. Ben buraya işte e, Gümüşdere köyünden biraz kum getirdim. Serdik biz buraya böyle plaj avlusu var, şnorkel.
Ya Hakan, e, ben e, şimdi bir anımı da hemen paylaşayım e, seyir dinleyicilerimizle. E, T R T'de çalıştığım yıllarda o tek kanallı televizyon döneminde e, sık sık televizyon dairesi başkanları değiştiği için ve hepsinin de e, naçizane bana ihtiyaçları olduğu için aman Uğur işte senden bu dönemde şöyle ataklar bekliyorum, e, sen benim en güvendiğim yapımcılardan birisin, ne olur e, beni destekle, bana e, destek ver e, falan diyerek beni tatile çıkarmazlardı. Ben yani yıllarca tatil yapmadan e, çalıştım. İşte tatil nedir? E, İstanbul'a çekim için geliyorsun. E, çekim bittikten sonra arkadaşlarını görüyorsun, özlediğin semtleri dolaşıyorsun, yakınlarını e, ziyaret ediyorsun. Bana o tatil gibi gelirdi. Yani haftanın üç dört günü İstanbul'da olduğumuz için bir taraftan çalışır, bir taraftan da e, zevkle işimizi yaparken akşamları e, eş dost muhabbetleriyle bir nevi tatil yapmış olurdum.
Evet.
Nihayet günün birinde bana tatil e, verdiler. Bir haftalık e, bir tatilim var. Ben de kalktım Marmara Adası'na gittim.
E, Marmara Adası'nda e, o sırada e, Marmara'nın fırtınası korkunçtur biliyorsun.
Hı hı.
Küçük bir denizdir ama fırtınası büyüktür. E, koskoca gemileri adeta fındık kabuğu gibi e, sarsar, serseme çevirir içindekileri. E, fırtına var fakat bir katil yakalanmış. O katili götürecekler ama şey bulamıyorlar. Yani uygun bir e, deniz e, oluşmasını bekliyorlar. Tekne bulamıyorlar. E, seferler de yapılamıyor, vapur seferleri. O sırada T R T'den bir olay gerçekleşti e, ve benim tekrar Ankara'ya acilen dönmem e, gerekti. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama çok önemli bir olay ve benim işte e, tatilimi kesip Ankara'ya e, dönmem e, istendi. Öyle bir telefon geldi. Ben de gittim yetkililere söyledim. Dedim ki yani T R T'ye gideceğim, döneceğim. T R T tabii kamu kuruluşu, öteki kamu kuruluşları T R T'ye yardım etmek için, T R T'ye e, hizmetleri geçsin diye canla başla e, çalışıyorlar. Merak etmeyin dediler. Sizi ilk fırsatta göndereceğiz kıyıya. Derken bir balıkçı teknesi, gözü pek bir kaptan e, bu işi üstlendi. Ben bindim fakat e, o arada zincirlerle, mincirlerle e, böyle zincir sesleri arasında bir şey daha geldi. Bir adam etrafında e, güvenlik e, görevlileri, beş altı tane böyle jandarma falan. E, meğer bu bir e, seri katilmiş, azılı katilmiş, orada yakalanmış, e, götürülüyor İstanbul'a. E, Hakan'cığım bindik biz tekneye. Seri katil ızmandut gibi bir adam. Yani e, silah bıçak kullanmasına gerek yok. Geceleyin karanlıkta karşısına çıksa burada insanları kalpten götürebilir. Öyle bir görüntüsü var. E, tabii gemi, tekne e, yalpalamaya, e, sulara, dalgalara girip çıkmaya başlayınca bu katilde bet beniz attı. Ama nasıl? Böyle bir adeta mum gibi eriyor adam. Surat döndü e, tahta rengine. E, tabii bunu gördü jandarmalar falan. Oradan kaçması da mümkün değil. Zincirleri çözdüler. E, bu da yetmedi. Adam yere attı, bir taraftan affedersin istifra ediyor, öbür taraftan kıyıya, kıyıya, çekin kıyıya <laughs> diye bağırıyor. Yani o katilin, o acımasız canavarın o dalgalar karşısındaki çaresiz acınası durumunu hiçbir zaman unutamayacağım. Adeta büzülerek tesbih böceğine döndü, ufaldı adam sevgili Hakan.
Evet.
Neyse Silivri'ye geldik. Ben onlardan ayrıldım, atladım otobüse, doğru gittim Ankara'ya.
Evet, tatilde bile rahat yoktu yani.
Böyle bir tatil anımız oldu işte.
Evet. Şimdi elimde iki tane ayrı gazetede ayrı değişik haber var. Aziz Yıldırım'ın avukatından bu haber. Uğur Bey, evet. E, evet. Hürriyet'te bir bilet iddiasında bulunuyor. Hakim ve savcıların e, nasıl olur da diyor büyük kulüplerin kongre üyesi olurlar. Bunlar diyor üye olurken para veriyorlar mı yoksa mevkilerini mi e, kullanıyorlar? E, Vatan Gazetesi'nde ise başlık Aziz Yıldırım'ın avukatından ağır suçlama, şike savcısı artistlik yapıyor diyor. Kendi reklamını yapıyor diyor.
Şimdi Hakan, e, Fenerbahçe Kongre üyeliği belli bir tarihten sonra e, bayağı yüksek bir rakam e, ödenerek e, gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
E, yanılmıyorsam on bin lira civarında bir para alınıyor. Belli bir tarihe kadar ücretsiz e, e, Fenerbahçe yönetiminin e, aday göstermesiyle e, kişiler e, statülerine bakılarak kongre üyesi yapılabiliyorlardı. Mesela bizim kongre üyesi olduğumuz dönemde böyle bir e, para alınmıyordu. Yıllık aidatta yanılmıyorsam on lira falan gibi böyle devede kulak bir rakamdı. Ancak Aziz Yıldırım e, kulübe gelir sağlayabilmek ve bir taraftan da e, kongre e, üyelerini, delegeleri e, sayısını arttırıp e, genel kurulun, e, grupların, derneklerin ve vakıfların e, baskısından kurtulabilmek için, kurtarabilmek için üye sayısını iki bin, üç binlerden on iki bin, on üç binlere kadar çıkardı. Bu gerçekten de çok bence yararlı bir girişimdi. Çünkü dediğim gibi e, bir genel kurul ya da yönetim değişikliği sırasında o vakıflar, dernekler, e, işte gruplar bastırıyordu ve kendi istedikleri kişileri yönetimlere başkan seçtirmeseler bile yönetimlere mutlaka dahil edebiliyorlardı. Başkan böylece bu tasalluttan Fenerbahçe'nin yönetimlerini, seçilecek yönetimlerini kurtardı. E, yıllık aidatı da elli liraya çıkardı. Mesela ben yöneticilik yaptıktan çok sonra bu Sevilla maçına Fenerbahçe'yle gittim. Fenerbahçe'nin uçağıyla e, gittim. E, dönüşte benim yıllık e, aidatım elli lira. E, bir milyar yatırdım o sene.
Süper.
Benden kimse bunu istemedi.
Anladım.
Bu, benden kimse bunu istemedi. Bir milyar lira yatırdım. Ancak şimdi avukatının e, hakimleri ve savcıları e, bir anlamda şantaj olarak kabul edilebilecek bu açıklamayla e, e, baş başa e, bırakması, daha doğrusu töhmet altında bırakması, Yani tamam, belki bu şike iddiaları ile ilgili olaylar yaşandı ama bakın onlar da e, işte temiz değil şeklinde bir yoruma e, götürür bizi. E, aslında tabii ki savcı ve hakimlerin de üye oluyorlarsa o aidatı e, ve işte yıllık e, ödenmesi gereken paraları mutlaka ödemeleri gerekir. E, etik olarak onun o şekilde yapılması gerekir ama bütün kulüplerde bu tamamen farklı bir şekilde işler. Sosyal, e, ekonomik statülerine bakılarak işte devletin önemli bürokratları, valiler, e, efendim emekli generaller, e, bürokratlar e, bu kulüplerin e, kongre üyesi e, olurlar. Bütün kulüplerde vardır bu.
Evet.
Ben bunun bu, bu süreçte dile getirilmesine de doğrusu e, çok fazla uygun, çok fazla etik bulmuyorum.
Evet, hiç etik değil. Haklısınız Uğur Bey. E, evet, hiç değil.
Etik değil, değil mi? Yani e, öyle şeyler oldu ki e, benim tahminim, mesela bir hakime telefon açılarak efendim sizi kongre üyesi yapalım bile diyenler çıkmıştır yönetimlerden.
Tabii canım.
Ben adım gibi eminim. Yani adamcağız işinin e, başındayken ya da bir e, emniyet görevlisine efendim siz niçin e, Fenerbahçelisiniz ve niçin kongre üyemiz olmuyorsunuz, biz bundan onur duyarız diyerek böyle davetler almışlardır o insanlar ve e, gidip üye olmuşlardır. Bunda ben e, açıkçası e, böyle bir e, yolsuzluk, bir e, suistimal e, havası hiçbir zaman sezmiyorum.
Evet.
Hiçbir şekilde sezmiyorum. O adamın zaten e, o on bin lirayı çıkartıp vermesi e, asıl o zaman soru işaretleri oluşturur. Nereden buluyorsun sen, hakimsin, maaşın, maaşın ne kadar da bu on bin lirayı veriyorsun şeklinde soruların oluşmasına sebep olur. Bir de böyle bir süreçte bunun dile getirilmesini ben yakışıksız buluyorum.
Evet. Dün UEFA yetkilileriyle e, bir toplantı oldu. Şu an şikeye adı karışan takımlarla ilgili Futbol Federasyonu'na iki seçenek sunulmuş. Bir, küme düşürün diyor. İki, askıya alın diyor. Askıya alırlarsa tabii e, karar e, yani yargılama bitene kadar, karar çıkana kadar e, bahse konu takımların futbolla alakalı hiçbir şey yapamayacakları anlamına geliyor.
Vallahi sevgili Hakan, şimdi şuna e, gelelim. E, bu olay, e, ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe ile ilgili konuşuyorum ve yargıya intikal etmiştir. Artık yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır?
Evet.
Kim yapmıştır, yapmışsa nasıl yapmıştır? Bunu yargı aydınlatacak. Yargı karar verinceye kadar bana göre bu konularda spekülatif hiçbir haber yapmamak lazım. Dün bir gazetemizde bir yığın e, spekülatif iddia vardı. Bugün de tam tersini okuyoruz. Mesela Şekip Mosturoğlu'nun e, itirafçı olduğu şeklinde bir açıklama vardı.
Ya.
Bugün onun olmadığını okuyoruz. Bu nedenle e, spekülatif haberlere hiç itibar etmemek, hatta hiç bunlara yer vermemek gerekir. Ama bir gerçek var karşımızda. Çok somut olarak duran bir gerçek. Bundan sonra anlaşılıyor ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Federasyon da e, U E F A'yı ve dünya spor kamuoyunu tatmin etmek için e, belki üzücü de olsa, bizleri üzecek de olsa bazı kararlar alacak. E, şimdi bu kararlardan sonra e, ben Fenerbahçe açısından konuşuyorum. Dilerim başkanın e, tahliye e, itirazı e, kabul edilir ve e, tutukluk haline e, son verilir. Dileğim bu ama e, olmayabilir de. E, bu yargının e, bileceği iş. E, her iki koşulda da Fenerbahçe'nin müthiş bir travma yaşayacağı, çok zor günlere doğru e, yol alacağı, ekonomik e, darboğazlarla karşılaşacağı ve kulübün içinden çıkılması e, son derece zor bir girdaba sürükleneceği e, gözüküyor. Bu nedenle bütün Fenerbahçelilerin, özellikle Fenerbahçe'nin akil insanlarının e, şu suçluydu, bu yapmıştı falan gibi e, spekülasyonları bir tarafa bırakıp geçmişte bu kulübe hizmeti geçen herkesi e, şükranla ve son derece iyi duygularla yad ederek bundan sonra ne yapmak gerekir ve Fenerbahçe'yi tekrar eski güzel günlerine nasıl kavuşturmak e, gerekir, bu konuda fikir yürütmeleri ve e, güç birliği haline gelmeleri gerekir. Kavgaların, küskünlüklerin, e, dargınlıkların e, geride bırakılması ve herkesin Fenerbahçe için kenetlenmesi gerekir. Böyle bir gündeyiz şimdi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ederim. Herkese e, sevgiler sunuyorum.
Ben de çocuklara söyledim, Uğur Bey'in tatille ilgili konuşmalarının kısmını Sezgin Hanım'a yollayın diye.
Hakan'cığım sen de istersen emekli arkadaşlarınla beraber gelebilirsin. Yani bundan bir olumsuz bir şey çıkartma.
Yok ben...
Senin emeklilik vaktin geldi demek istemiyorum. Çünkü ben hala görev yapıyorum.
Evet.
Hatta Müjdat Gezen bile hala işini yapıyor. Dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla biz seni buraya davet ediyoruz. Turist arkadaşlarınla birlikte onur verir.
Ben yirmi yıllık kıdemi doldurayım, altı maaş ikramiye varmış artık, ondan sonra artık Uğur Bey. <laughs> Yarın görüşmek üzere.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kalın, bay bay.